Video çekeceğim demiştim arkadaşlar. Ay, yeni bir video çekeceğim demiştim arkadaşlar. Şimdi çekeceğim. 2 dakikada çektim. Oo, El Primo. Bugün abimle oynayacağım.
Ses kıs ama. Sesini kapat.
Sesini kapat. YouTube'a yaz ismi.
Hayır, kendi mikrofonu kapat. Değil sadece.
Mikrofonumuzu kapatmayacağız. Evet arkadaşlar. Hazırım abi. Abi hesaplaşmaya yeni harita gelmemiş. Yeni güzel ama abi bir pet şişe gibi bir şey.
Neredesin? Ben bu karakteri seçtim.
El Primo zıplayabiliyor musun?
Ay, o arası.
Şöyle arkadaşlar süre dolsun. Alayım şunu arkadaşlar, mermi de dolacak. Ne yapıyorsun? Görürsün şimdi. Ha bak, o savaşırken biz de ona dalacağız. Sonra ona frekanslarla vuracağız. Sonra oradan benim ölmem lazım bu yerde. Sen şu anda benim güzel bir yere al. Dur. Beni güzel bir yerde spawn etti. Teşekkürler. Bak abi uzaktaki şeyi yok edebiliyorum. Yok ettim arkadaşlar. Al sana abi. Ama öldün mü? Bunu alayım ben.
Tam kısa video yapıyorsun hesap.
Abi 15 dakikalığı izin veriyor. <laughs> 15 dakikalık video çekeceğim. Birazdan öleceğim abi. Kalbimi görüyor musun? Siz benim arkadaşım. Seni birisi gördü galiba. Gördü sandım. Şu 11 ile 7'yi topla. 18 arkadaşlar. Güzel. 2 dakika sürmüş videomuz. Ama bu animasyondan görmüşlerdi şimdi. Ama beni görmediler. Oğlum bunlar bizi görüyor.
Öldüm.
Bu sıkıntılı işte. Öleceğim. Ya ama ya. Neyse. O benim 171 tane kupam var seninki. Evet.
Ben savaşı seçeyim. Abi en güçlü karakterim bu an. Ya boş ver. Halit Kaan mı? Ya boş ver, geliyorsa gelsin, gelmiyorsa gelmesin. Sen oyuna birisi davet edilme şansın var mı? Ha. Davet et birisi var.
Ben herkesin davetlerini kabul etmedim.
Ben birisini kaybettim.
Başka mı?
Evet, müzik çatlıyorum. Hadi. Oyuncu oynuyor arkadaşlar. Oyuncu alsın, ben geliyorum. Arkadaşlar oyuncular hepsi geldi. Arkadaşlar 2 saat diyor resmen. Bekliyorsan.
Bir saat bir saat bile sürmedi.
Abi sen neden etrafı silah sıktın?
Abi geliyor, kaç kaç. Sumo güreşçisi geliyor.
Yani El Primo.
Hadi son topla gel. Bitti galiba. Ay buraya da gitmeliyiz. Niye?
Yerimizi belli etmek için.
Niye böyle?
Sonra kaçacağız buradan.
Gördü bizi.
<laughs>
Artık bizi gördü başka.
Bence de gördü. Gördü. Seni görmedi ama.
Dur bekle.
Ha.
Ya belli etti.
Toma mı? Toma.
Toma desin böyle tombiş tombiş ismine koyunca sinirim bozuluyor. Geliyor.
Burada kim var? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allah.
Ama orada sağlık çakıyor.
El Primo seni öldürüyor abi. Kaç level? 5 level. Öykü abi geliyor seni ben ise. <laughs> Ya tam bir saniyelikti ya. Bir saniye geç kaldık ya. Neyse 178 şeyim var. Hani kupalar ha. Ha. Az kaldı arkadaşlar. Hemen yapacağım. Hazır da abim.
Benim böyle çekiyor.
Of Halit Kaan giriyorsan gir, girmiyorsan girme. Abi. Bak boyunca girdi arkadaşlar. Girsin. Ben de bir ekranı kayayım. Hop da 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 da. Yeter.
Gelsene ya.
Öleceğim öleceğim öleceğim. O şunda. Ha şurada abi bir tane şişe var. Şişe. Allah! Abi bu ne işe yarıyor bilmiyorum ama.
Ateş ateş et.
Yedim.
Uyuyamaz.
Ne yapıyor bu?
Ya bu hızlısın onun için bir şey var. Bilmiyorum.
Telefonu seçecek karşındayız. Abi gelsene bir telefonu seç yapak. Gel.
Git buraya yazın şöyle.
Gel gel. Ya, Enes Batur diyenler buraya gelsin. Ben diyenler şuraya gelsin.
Aynen. Evet, Ayaz diyenler. Kaçın gelsene. Yeter.
Sen onu al.
Onları. O hızlanıyor ki biraz hızlandı.
Evet. Oğlum sen de adamın ne kadar güçlü.
Dev olur sanki. Gerçekten dev olmuş.
Abi bu bizi öldürecek. Benim bir tane gücüm var ama. Benim daha hiç canım azalmamış. Abi öleceğim. Öldüm. Sen orada saklanıyorsun.
Beni gördüler. <laughs>
Ya arkadaşlar tamam kalan. Bak ben Among Us'u çok severim. Hadi kupalarımızı. Hadi. Oho astım arkadaşlar.
Ya bana bir tane kaldı.
Arkadaşlar buna tıklıyorsunuz. Savaşçımı alıyorsunuz. Hadi bakayım. İsmi bu. Sonraki de görevler. Özel etkinlikler. Savaşçı. Oo arkadaşlar bu çok güzel.
Ay, ben en sevdiğim şu. Şuna git. Neyse sana şuradan da gösterebilirim. Karakterler.
Savaşçılar. Of arkadaşlar şöyle bir seçim. Merhaba abi. Ama çok kötü bir adam.
Hadi başlayalım, ben hazırım.
Ben hazırım.
Daha güçlü değil.
Bu 4 level ha. Bak.
Karıcığım şunu seçelim. Gel boş ver boş ver, olmaz olmaz. Olsun.
Gel futbol oynayalım bir kere. Yeni harita gelmiş.
Tamam.
Yeni harita gelmiş hadi.
Önde savaş topu. Tamam ben.
Oyuncu aranıyor alanda arkadaşlar. Şimdi hazır mısın hadi?
Ses bağırma bağırma.
Oo, YouTube hayat boyunca. Hazır mısın? Abi ben he bak değişmiş gördün.
Bu sanki biraz değişmiş ya.
Ben kaleciyim yine.
Kaleci ama bize yardım et ha.
Tamam ama ha topu aldım.
Topu yakala.
Topu aldım alamıyorum.
Aa, çimenler gitti.
Ya yanlışlıkla attım ya.
Ben çimlerin içine ateş ediyorum.
Top nasıl atılıyor onu da bilmiyorum ki.
Hadi hadi Allah. Çimenlerden gidiyor görüyor. Kaleye doğru gidiyor.
Gördüm ben. At, gol attı abi. Ya bu kadar kaleciyim. Bunu iddiaya koyuyorum.
Oy, ateş et buraya. İlk başta
Dönönönönöt. Dönönönönöt. Abi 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 abi.
Topu alanlar çimenlerde gözüküyor.
Allah! Abi al şunu. Aferin be, sen kralsın. Abi ben al sana Digoşim. Allah hayır, top top top.
Hadi hadi. Hadi.
YouTube'a ayarladım.
Ölmek üzereyim. Yani.
O abi ya. Kırıya çıktı ya. Ben yine de müzik çalmaya devam ederim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu pası gösteriyorum. Uf, 56.
Ben bunu istiyorum.
Güzel arkadaşlar.
Bu. Hazır mı? Ya bunu niye seçiyorsun şöyle?
Ben seçmedim ki. Kaleci benim abi. Ya size yardım edeceğim. Topu atın abi. Dır dır dır. Topu al ortası. Abi biz top için mi savaşıyoruz? Topu almak için. Abi birisi ben kovalıyor. Boyasız adımlarla kaçıyor. Gole gol attı bir güzel.
Aferin sana.
Yanlardan abi attım. Ama abi şu şey tehlikeli işte.
Ateş et.
Hop, özel gücü de kullandık bir. Abi öldüm öldüm öldüm.
En güçlü karakteri niye seçmiyorsun?
Hangi en güçlü karakter?
Şu bir tane en güçlü karakter.
Hayır abi bu 4 level ha. Haberin var mı? Oğlum bu kalemizi mi parçaladı?
Level'e mi önemli?
Seviyesi ne kadar çoksa o kadar güçlü.
Hadi bakayım. Abi bizi kaleye koyalım, ne yapak? Hayır, bazenleri de Porlatine. Eğer bunu biz kazanamazsak biz bittik. Ha bak, yanlardan saldıracağız. Yanlardan saldırdın ya. Yanlara top gelecek. Sonra oradan şöyle yapacaksın. Abi top yanında.
Ya
Biz sizi koruyoruz. Sen topa yönel. Biz seni koruyoruz.
geliyorlar.
Allah Allah, biz sana doğru koşuyoruz. Öleceğiz öleceğiz. Abi sen başının çaresine bak artık.
Oh son.
Yes be çak. Donano dono arkadaşlar bu kadar. Bizi seviyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Karakterimi değiştiriyorum.
Video bakayım. Oha arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu video çok uzun olmuş. Görüşürüz. Ya da arkadaşlar 3 dakikada uzatacağım. Boşver.
He yeter yeter. Bugünlük yeter. Bu karakterim değil.
Hesaplaşma. Arkadaşlar bir kere daha hesaplaşma oynayalım. Sonra video bitir.
Karakterimi değiştiriyorum. He yeter bu kadar yeter.
Bir dakika şu karakteri de bir deneyelim hadi abi. Hazırım de. Bu video.
Ay deneme. Aa pas çıkmış.
Abi oyun başlatılamıyor. Ne diyor biliyor musun? Oyun başlatmıyor, aynı savaşçıdan birden fazla olamaz. Hadi onu seçme. Birden fazla olamazmış.
Bakalım aynı savaşçı olmuyor mu?
Ben savaşımı değiştim. Kaç dakika kaldı? 2 dakika kaldı arkadaşlar. Hadi hadi.
Ne kadar sıra dakika? 26. Oo. Oh my god. Peki bunun özel gücü nasıl? Böyle can. Sen bak PUBG oynuyorsun alanı. Dur ben. Sen tüfek ya. Teker teker tutuyor.
Abi şey öldür. YouTube'u ayazım ben.
O ne lan, çok hızlı koşuyor bu.
YouTube'u ayazım ben. Du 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 du. Du du du. Dın dı dın dı dın dın dı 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 dın. Hadi bakayım. Allah yanında bir tane yabancı varmış. Benim de haberim yok. Hop oradasın değil mi?
Hayır ben yanında.
Hadi abi öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Gel bakalım buraya. Abi bu ölmüyor. Hadi basmalım.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim artık. Siz de sıkılmışsınızdır. Bir sonraki Brawl Stars videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.